Ye afiyet olsun. Hiç bizi şey yapma. Ye anasını satayım. Geldin o kuşu oradan aldın ya. Hak ettin. Ye ye afiyet olsun. Tamam ben burada yokmuş gibi davran. Ye ye boş ver. Ben zaten senin için onu besliyordum.
Sauber machen. Leute, das hätten wir uns sauber, aber du.
Ye tabii ya. Mahlzeit. Çatal bıçak. Lan bırakıp da gitmiyor da ne kadar aç hayvan. Ye ye. Çekinme. Yok o kuşlara bakma, onlar canlı. Sen cansızını ye. Onu da oradan aldı zaten. Puşt. Aferin sana. Kerkenez bana satayım. Kendi kadar güvercini yakaladı yiyor. Bravo. Tebrikler. Tamam tamam panik yapma. Ye ye afiyet olsun. Ye oğlum ye. Tamam. Çekinme. Helal olsun hadi ye. Bak. Hoca National Geography yapayım ben burada. Şey var ya hani ne iş <laughs> şey var. Ha. Ye ye tamam sen önüne bak boş ver sen. Ben bunu bu akşam YouTube'a atayım.
Efendim. Buraya bir şey var mı sana? Ya o böceği alacak mısın? Biraz ağır canım.
Ye oğlum ye. Sen bize aldırma.
Yok lan o kadar ağır değil canım. Taşır.
Öldürdün zaten. Madem öldü ye.
Yok bizim evde kelerde o.
Üç günde dört kuş. Kışı çıkaramayacağız anasını satayım.
Ben şimdi bir on beş yirmi dakika yarım saat eve geçerim. Oradan bir Adamın dışarıya bırakıyor musun?
Adamın bahçesinde hep tüy ettin.
Hayvana bak ya. Ben de ilk defa denk geldim. Böyle bak.
İlk de o kadar aç ki kaçmıyor ya. Hesabını yap.
Bir hayvan ya.
Korkuda vallahi aç oldum hiç korkmuyorlar demek ki. Aramızda iki metre var anasını satayım.
Umurumda bile değil yani.
Yok yok yok. Hafif bir tedirgin oluyor o kadar. Böyle dün demin dedim ya niye korkuttunuz kuşları? Meğerse bu gelmiş almış kuşu. Öbürler o yüzden uçtu.
Buna bir günde bir tanesi fazla gelir ya.
Fazla fazla hepsini yiyemez mi? Bu ufak zaten. Kerkenez herhalde çünkü büyük bir şey değil bu.
Aynen, aynen, aynen.
Büyüğü bunun üstüne kondu mu görünmez. Bu şey resmen e, kerkenez. Ama acıkınca demek ki şey oluyorlar.
Vay,
Şahin oluyorlar.
vay anasını ya.
Ye lan ye hadi. Çekinme puşt.
Şu hayvandaki şeye bak.
Parasını ben verdim hadi.
Kendine güvene bak.
Helal olsun ye ye.
Bana mısın demiyor.
Bak helal olsun diyorum yiyor moruk. <laughs>
O da bir teşekkür ediyor sana ya.
Ha neyse hadi.
E olmasa ne yapardık diyor.
Vallahi kış geldi kuş bırakmayacak bende yaza kadar.
E olsa şimdi var ya.
Ne?
Zoran birkaç sefer yakaladı ya. Doğan, Doğan yakaladı.
He.
Abi gösterdi bana, gittim dedim böyle sokmuş onu bir kümese. Kocaman hayvan.
Ne yaptı öldürdü mü?
Öldürdü ha. Kimseye söyleme sakın dedi. Bunun kaç bin euro cezası var.
Goran'a kaydı şimdi kodlarına. Benim işim olmadı hayatta.
Kime?
Goran'a diyorum kaydı diyorum şimdi.
Hangi orana?
Goran Goran.
Ha ha Zoran.
Zoran mıydı?
Zoran dedim ya o Zoran.
Ne bileyim. Ya işim olmaz var. Herkes rızkını yer ya. Yani bunun rızkı da bizdenmiş.
Evet.
Hacı bir çay vereyim sana az bekle.
Yok gidiyorum ya. Ben çay şu an içemem. Yemek yemedim.
Ulan yanına gel. Bir metre kaldı la aramızda.
Bana saldırma ha. Oyarım seni vallahi. Hadi neyse, bu kadar video yeter. Kafana göre takıl. Afiyet şeker olsun.